Merhaba arkadaşlar, Ömer Kayra Çakmak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok beklediğiniz soru-cevap videosu çekiyorum ve başlayabiliriz. Ve başlayabiliriz arkadaşlar. Kolum da yetişmiyor ya. Ben bunu dökelim böyle. Bunu yere koyalım. Ve başlayabiliriz arkadaşlar. En sevdiğin ünlü? Enes Batur. En sevdiğim ünlü gerçekten Enes Batur. YouTuber olarak. Nerelisin? Nereliyim? Trabzonluyum. Trabzon olma şartları var. Trabzon olmak. Trabzonspor tutmak. Tereyağlı kuymak. Bir Vera Hovere şarkısını alalım. Nasıl laf? Bence güzel. Tuttu. Bir de internet düşüyormuşum. En sevdiğin aktivite. Ne alaka? Ben bunu çözemedim. Ha, yani spor yapmayı severim mesela. Hangi takımı tutuyorsun? Tutuyorsun. Tutuyorsun yazmış birisi. Tutuyordur o. Trabzonspor tutuyorum. Bunun hani öbür takımı yani şu ana kadar hiçbir takım değiştirmedim. Bir tek Trabzonspor. Trabzonspor dedim. Bebeklikten beri. Instagram mı Facebook mu? Instagram. Yani Facebook zaten yok. TikTok var, Instagram var ama Instagram mı TikTok mu deseydin Instagram ama TikTok'u sevmiyorum ya. En sevdiğin renk bordo mavi. Bak şimdi oluyor takım, hangi takımı tuttum. Bordo maviyi severim. Bir de lacivert. Beyaz da severim. Ama hangisi? Mavi ya. En sevdiğin YouTube kanalı. Enes Batur diyelim. Ha, beni sayarsak ben kendim önce. En sevdiğim futbolcu. Yattara. <laughs> Salı. Aklıma şu an gelmedi. Adın ne? Ömer Kayra Çakmak. Adım Ömer Kayra. Kayra. Ön adım Ömer. Adım Kayra. Kayra yani. En çok hangi videonu beğendin? Beğendin. Beğendin aynen. En çok hangi videonu beğendin? Frisbee tanıtımı. O çok güzeldi onu. Onu kimse o hani onu mu der başkasından tabii ki de bu derim. Frisbee tanıtımının yerini kimse dolduramaz. Öyle bir video gelince öyle bir güzel olması lazım, o doldurabilir. En sevdiğin, en sevmediğin kanal. Bunu sana mı bıraksak ya? Bak biraz düşündürür bu beni. Vallahi billahi bu beni düşündürür. Ben düşünüp gelsem mi?
Vallahi en sevmediğim kanal yok. Bütün kanalları da izliyorum yani. Kim var? Ya benim zaten izleyip sevmediğim bir kanal yok yani. Çok yok. Şu anda gelmiyor aklıma. O yüzden bu soruyu kenara koyuyorum. Ya onu da geçmiş sayalım. Kendim diyeyim. Kendimi seviyorum. O yüzden de boyun kaç? Boyumu kaç zamandır ölçmedim. Hiçbir zaman gerçekten ölçmedim ha kaç zamandır. En sevdiğin abur cubur. Çikolata. Vallahi adı üstünde çikolata. Ama bak sabahları abur, akşamları cubur yememiz lazım. Abur cubur olması için. Abur cubur yememeye. Aburla cubur yenecek. <laughs> Tamam, YouTube'da ne zaman başladın? 2012'de başladım ama 2019 gibi video atmaya başladım aynen. TikTok mu YouTube mu? Bunu sormamış mıydınız? Sormuş muyduk? Aynen. YouTube diyorum o zaman yine. Klan kaç? Kilon kaç demiş. Şu an 60'larda. Helal vallahi 60. Şu an 60'larda onu tarttım ama bak. Şu an direkt hiçbir şeye 60 derim. Şu an 60. Bir de 70 çıkıyormuş. <laughs> En sevdiğin şarkıcı. Kim olabilir? YouTuber'lardan söylemek varsa Enes Batur derim yine. O güzel güzel şarkı söylüyor çünkü. Mesela biliyor. Ha Ceza'yı seviyorum. Ceza evet. Ya da Benfero. Benfero'yu seviyorum. Benfero. Bunu Benfero diye geçtik. Nerede yaşıyorsun? Rize'de yaşıyorum. Nerede yaşayabilirim ki? Yani belli olmuyor. Arkası doğru olunca belli olmayabilir. Doğru. Bu top ne arıyor şuradaki top ya? Görüyor musunuz? O belli. Tam böyle tutmuş gibi yapacaktım. En sevdiğim film. Şu an Baba Parası diye film var. Çok güzel. Siz de izleyebilirsiniz. O çok güzel. Gülmekten öldüm yani. Bayağı güzel. Yani ilk başta sıkıcı ama sonra bayağı komik oluyor. Bir de böyle aksiyon sanatları da var böyle. Hani neyse tamam. Biz konumuzu dağıtmayalım. Dağılmayalım konu. En sevdiğim marka. Ülker diyeyim. <laughs> Ülker. <laughs> Güzeldi. Ülker. <laughs> Görüntülenme sayım. 5600 var şu an. Bakayım, bakarım sonra. 5600 en son. 5650'yi geçmiştir. En sevdiğin komedyen. Şahan Gökbakar. Recep İvedik yani Şahan Gökbakar. En sevdiğin TikToker. Takır demiş. TikToker'dır o. TikToker. Bunu kim yazdı ya? Yazanın da ben. TikToker, en sevdiğim TikToker şu an Deniz Badi. Deniz Badi'yi seviyorum.
O iyi TikTok böyle hani güzel, sıkılmıyorsun. En çok sevdiğin şarkıcı. Şarkı. En sevdiğin şarkı. Şu an hevesim yok. Hevesim yok ama derdi öyle o şarkı işte. Ne söylemeyelim. Telif melif yeriz. Siz de dinleyebilirsiniz. Burcun ne? Başak. Ve sorularımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeni atıp abone olup bildirimleri açıp like atıp yorum bırakıp paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın. Bu arada Nonolive'dan da beni takip edip Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.